Evde Yemek kanalından herkese iyi akşamlar. Sevgili takipçilerim, sizlere enfes bir yemekle geldim. Herkesin çok sevdiği ve her daim de hayır diyemeyeceği şahane bir lezzetle tavuk, tavuklu, bol biberli, soğanlı, domatesli ve sarımsak eşliğinde şahane tantuni ile geldim. Tavuklu tantuni yapacağız. Öncelikle bir adet soğan, iki adet patates, iki adet domates, üç adet yeşil biber, bir tane kapya biberi kırmızı, bir tane orta boy yeşil biber. Bunları hepsini önce sebzeleri, soğanları ve sarımsakla kavuracağım. Daha sonra tavuklarımı koyacağım. Tavuk üç yüz gram tavuk bonfile küp küp doğrandı. Şimdi şahane bir şekilde başlıyoruz. Öncelikle soğanlarımızı doğramaktan ve daha sonra biberleri doğramakla devam edeceğiz. Hemen başlıyoruz. Hemen soğanlarımı doğramaya başladım. Şöyle ince ince güzel bir soğanlarımızı doğruyoruz. Bu yemeğin olmazsa olmazı soğanı, sarımsağı ve biberleri. Soğanlarımızın iyi piştiğinden emin olduktan sonra biberlerimizi ve sarımsaklarımızı koyacağız. Soğanımız kavrulduktan sonra biberleri koyuyoruz. Çünkü sarımsak çok çabuk kavrulan ve kuruyan bir sebze olduğu için. Soğanlarımız hazır. Sıra geldi biberlere. Öncelikle ince kıl biberlerimizi, acılı biberlerimizi ekliyoruz. Tantuninin tadını getiren acılı biberlerdir. Siz de sevgili takipçilerim kanalıma gelerek yepyeni lezzetlere ulaşabilirsiniz. Her gün yepyeni lezzetler yapıp hiçbir zaman tekrara düşmüyorum. Size farklı ne yapabilirim diye hep düşünüyorum. Kıl biberlerimizi doğradıktan sonra sıra geldi diğer yeşil biberimiz. Hatta çok güzel biberimiz, alacalı alacalı. Yeşilli alacalı biberimizi doğradıktan sonra kapyamıza geldi sıra. Kapyamız olmazsa olmazımız, her yemeğe ayrı bir şölen getiren, bir renk getiren, kırmızı kırmızı, insanın karnı aç değilse bile acıktırıp iştahını getiren güzel biberimiz. Siz de yemeklerinize kapya biberini kullanabilirsiniz. Salatalarda olsun, yemeklerde olsun her zaman görüntüsü güzel oluyor. Kırmızı biber de hazır.
Sıra geldi domatesler. Domatesler de başladı doğranmaya. Sulu sulu domateslerimiz. Mis gibi domates kokuyor. Taze taze, inanın sizler için gittim pazardan aldım. Domatesler de hazır. Ve en son geldi sarımsaklar. Sarımsakları öne aldım. Patateslerden önce. Sarımsaklar da hazır. Şimdi geldik patateslerimize. Hemen patatesler de şipşak olacak. Küçük küçük doğruyoruz patateslerimizi. Baharat olarak isot, karabiber, kırmızı tatlı toz biber, tuz ekliyoruz. Bu yemek vazgeçilmeziniz olacaktır. Daha önceden sade de yapmıştım. Etli. Şimdi bir de dedim tavuklu patatesli yapayım. Sürekli yenilik içindeyim. Yepyeni lezzetler çıkarmaya çalışıyorum. Bugün mesela tarator yaptım. Havuçlu, daha önce hiç yapmamıştım sizlere. Evet, tüm malzemeler hazır. Tavuklarımız hazır. Şöyle göstereyim malzemelerimizin güzelliğine. Tavuklarımız sıra geldi. Ocağımıza yağımızı döktüm. Baharatlarımızı çıkaracağım. Baharatlarımız kırmızı tatlı toz biber, karabiber, tuz, isot, çok azıcık kimyon ve bir kaşık acı salça. Görüntüye bakın. Bol biber, kırmızısı, yeşili, soğanlarımız. Bunlar kavrulduktan sonra soğa- hemen sarımsakları ekleyeceğim. Ve tavuklarımızı ekledim. Şimdi sarımsaklarımızı da ekliyorum. Kalan malzemelerimiz, soğanlarımız ve patateslerimiz.
Kavrulan havuçlu tavuklarımızı şimdi domateslerimizi ekleyeceğim ve patatesleri koyacağım. Bu ses çok güzel. Tavuk, patates, domateslerin kavruluşu, bol biberli tantunimiz. Ve tantunimize sıra geldi. Baharatlarımız ve salçamızı, acı salçamızı koymaya. Kırmızı tatlı toz biber, isot, kimyon, karabiber ve tuz baharatlarımız. Evet, enfes görüntü. Tantunimiz pişiyor. Sebzeli tavuklu tantunimiz, bol biberli, kırmızı kapya biber, yeşil biber, ince kıl biberler ve sarımsağın eşliğiyle şahane görünüyor. Evde Yemek kanalına gelip abone olmayı unutmayın. Ve devam ediyoruz pişmesine. Yemeğimize, tantunimize lezzetine lezzet katan maydanozumuzu şimdi ince ince doğruyorum. Maydanozu da ekledim ve yemeğimiz pişti. Enfes tantunimiz hazır, bol biberli, ekonomik, tavuklu, patatesli, bol malzemeli tantunimiz hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Evde Yemek kanalına gelerek yepyeni lezzetlere ulaşabilirsiniz. Abone olup videolarımı sonuna kadar izleyip emek için beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Afiyet olsun.